Merhaba. Ekrem Güler ben, Lale'nin dayısı.
Memnun oldum.
Sizinle bu şartlar altında tanışmak istemezdik.
Ziyanı yok. Ben artık aileden sayılırım. Sadece içinde bulunduğunuz durum için biraz üzüldüm.
Kötü günde geldiniz. Ama iyi ki geldiniz. Buyurun içeri geçelim.
Çok özledim seni canım benim. Köpük. <laughs>
Senin kahramanın bizi de kurtardı.
Biliyorum. O olağanüstü bir adam. Çok mutluyum Yeşim. Ayaklarım yerden kesildi. Çok aşığım. Canım, sen de beni özledin mi? Köpük. Tatlım benim. <laughs> Bak bakayım bana. Canım. Güzelim benim.
Kedi kedi olalı bir fare yakaladın. Aferin.
Annem gibi konuşma.
Öyle deme. Zümrüt Hanım şeker şurup konuşur şimdi damadıyla. Çok şanslısınız. Artık kızamaz da size.
Bir tanem. Dur. <laughs> Dur. <laughs> Köpük. <laughs> Özledin mi sen?
Sen bu bataklıkta nasıl var oldun Lale?
Tatlım.
Nasıl böyle masum ve temiz kalabildin?
Ah, Çınar. Gelsene.
Köpük?
<laughs> Seni unutmamış.
Belki bundan sonra kıskanır.
Niye kıskansın ki?
Paylaşmak istemez belki.
Siz ikiniz tanışıyorsunuz ama o sayılmaz. Sizi ben tanıştırmak istiyorum. Yeşim benim diğer yarım. Kız kardeşim.
Merhaba Çınar.
Merhaba Yeşim.
Aramıza hoş geldin.
Hoş bulduk. İstersen tatsız zamana denk gelen ziyaretimizi daha fazla uzatmayalım. Gidelim mi?
Sen nasıl istersen. Hadi tatlım. Görüşürüz. Anneme dokunmayalım şimdi. Ayrıca ararım ben onu.
Nasıl istersen. Ciao.
Otur. Nasıl? Beğendin mi?
<laughs> Çok beğendim. Bana kalsa ben seninle teknede bile yaşardım.
Biliyorum. Şimdi gitmek zorundayım. Holding'e uğramam lazım.
Sen işini aksatma.
Balayını uzatmak isterdim ama...
Uzatırız aşkım. Ama şimdi doğru işe.
Uzatacağız ama. Söz?
Söz. Bugün yorucu bir gündü. Her şey üst üste geldi.
Üzüldü.
Üzüldüm.
Ama ben seni çocuklar gibi eğlendirmesini, güldürmesini bilirim. Hadi kalk. Gidiyoruz.
<laughs> Nereye?
Sürpriz. Hadi. Nereden başlayalım?
Çılgınsın sen. Nereden bildin Luna Parklara bayıldığımı?
Luna Park'ı kim sevmez? Çocuk olmayı, çocuklar gibi eğlenmeyi kim sevmez?
Çocukları kim sevmez?
Evet, çok sevimliler. Bizim evde de çocuk çok sevilir. Bugünkü halleri aldatmasın seni. Benden sonra bir Çınar'ın daha gelmesi şarttır bizim evde.
İyi. Bu şartı yerine getirelim. Bizi bağışlasınlar.
Biz bu şartı yerine getirelim, bırak onlar bizden bağışlanma beklesinler.
Ne yapacaksın? Ailenle ilişkilerini düzeltmek için yani. Böyle olmaz.
Annem senin gönlünü almaya gelene kadar geri adım atmam ben.
Çok inatçısın.
İnat iyidir. İnsanı hayata bağlar. Hem annem benden daha inatçıdır.
Ben kırgınlığı ve huzursuzluğu sevmem Çınar. Bu durumu nasıl düzelteceğiz?
Merak etme. Her şey düzelecek. Şimdi söyle bakalım. Hangisinden başlayalım?
Hmm.
Hı hı.
Usta, bana bir porsiyon daha atsana.
Hemen atıyorum abi.
Çok lezzetliymiş.
Sen daha önce sokak köftesi yemedin mi?
Hayır, yemedim. Çok güzelmiş.
Bizim damat değil mi şu?
Hani?
İşte orada.
Hadi arabayı bir kenara çekip yanlarına gidelim.
Ne işimiz var abi onlarla? Görmüyor musun? İki sevgili oturuyorlar. Hem öyle aşıkların yanına pat diye gidilmez.
Tamam Kerem, uzatma.
Niye sinir yaptın ki sen şimdi? Nazar etme ne olur. Bakın etrafına, senin de bir çınarın olur.
Ha ha ha. Uzatma dedim. O zaman ara Lale'yi, onları gördüğümüzü söyle.
Tamam sen devam et hadi, yeşil yandı.
Alo? Aa Keremcim, bugün seninle ilgilenemedim. Madem gördünüz niye yanımıza gelmediniz? Anladım. Yarın gelin hep birlikte yemek yiyelim. Okey canım. Görüşürüz.
Madem hep beraber yemek yiyeceğiz, Mert'i de çağıralım.
Olur. Çağıralım.
Günaydın bir tanem.
Günaydın. Ah, harikasın Çınar.
Lalelerin en güzeline. Bunu rüşvetten say çünkü bugün holdingdeyim. Ama erken kaçıp sana akşam yemeği için yardım edeceğim.
Olur.
Hadi şimdi güzelce kahvaltını yap. Ben çıkıyorum. Seni seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum.
Afiyet olsun.
Ah, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Duymadım geldiğini. Erkencisin.
Söylemiştim. Akşam için bir şeyler aldım. Şoför şimdi çıkartıyor. Ne pişiriyoruz?
Bilmem. Spagettimin iyi olduğunu söylüyorlar.
Kimler? Kimler spagettinin iyi olduğunu söylüyor sana?
Biliyorsun. Senden öncesi yok.
Biliyorum.
Senin günün nasıl geçti? Hiçbir şey anlatmadın.
İyi.
Neyin var Çınar?
Yok bir şey mi? İş işte. Yorucuydu. Bir iki gergin toplantı falan.
Benimle evlendiğin için
Seninle evlendiğim için çok mutluyum ben. Seni tanıdığım için, karım olduğun için. 1000 kere duymak istersen 1000 kere de söylerim sana.
çok şanslıyım ben. Babamın dileği kabul oldu. Hep mutlu olmamı isterdi. Ayrıca o da senin gibi çok güzel yemek yapardı.
Bak bakalım tadına. Yedikten sonra da aynı şeyi düşünecek misin?
Çok güzel.
Afiyet olsun.
<laughs>
Evet. Haydi afiyet olsun.
Kim yaptı yemekleri?
Müşterek yaptık.
Lale yemek yapmayı bilmez ki.
Ama çabuk öğrendi.
Aşk öğretici bir şeydir zaten.
Öyledir.
Nasıl gidiyor evlilik?
Bu soruyu hala geçemedik.
Nasıl yani?
Aynı şey. Geçen gün bir blogda okumuştum. Evliliğin 4 tane sorusu varmış. 1. Evliliğiniz nasıl gidiyor? 2. Ne zaman çocuk yapacaksınız? 3. Birbirinizi hala seviyor musunuz? 4. Hala evli misiniz? <laughs>
Biz 2'den sonrasını almayalım.
Onu ben sorayım o zaman. Ne zaman çocuk yapacaksınız?
Yapma abi ya, daha balayındalar.
Bizi bırakın. Kendinizi anlatın bakalım biraz.
Özellikle Yeşim, sen anlat. Çok özlüyorum seni.
Okyanus giremedi onların arasına.
New York Milano arası mekik dokurduk biz. İki kardeş birbirimizden ayrı kalamazdık.
Ama aramıza Çınar girdi. Ayırdı bizi.
Ne ayrılması? Mutluyuz. Beraberiz.
O zaman mutluluğunuza.
O zaman yeni aşıkların şerefine.
O zaman dünyalar güzeli eşime.
Dün gece beni çok şaşırttın.
Daha yeni başlıyoruz.
Peki başlayalım küçük hanım.
Yarın aynı yerde.
Ne yapıyorsun?
Masayı topluyorum.
Bırak şimdi. Hadi gel. Sonra toplarsın. Uyu aşkım, uyu. Ben çıkıyorum.
Merhaba efendim, temizliğe gelmiştik.
Karım içeride uyuyor. Rahatsız etmeyin. Daha sonra gelin, olur mu?
Peki efendim.
Teşekkürler.
Çınar çıktı. Gir içeri.
Baş üstüne.
Annen sana karşılık oğlumdan 20 milyon istedi. Sen o kadar etmezsin.
Bunu nasıl yaparsın? Çınar, yüzüne nasıl bakacağım şimdi? Bakamam. Bakamam artık. Aşkımızı kirlettin Çınar.
Sinyal sesinden sonra mesajınızı bırakabilirsiniz.
Lalem evde misin? Sesini duymak istedim. Aşkım hadi aç telefonu.
Peki Defneciğim sağ ol. Defne'ye de gitmemiş.
Defne ile tanıştınız mı?
Hayır. Ama Lale bahsetmişti çok.
Hayret. Defne Lale'nin en yakın arkadaşıdır.
Selin'in de haberi yok.
Belki de çıkıp dönmüştür rezidansa.
Yok. Dönmemiş. Arıyorum ama ulaşamıyorum.
Hala bize ne olup bittiğini anlatmayacak mısın?
Behiye Dadı'ya gitmiş olmasın?
Hı. Behiye Dadı'ya gitmiş olsa Behiye bizi arardı.
Ne oldu size? Kavga filan mı ettiniz yoksa?
Yok canım. <laughs> Benim kızım yine çocukluğundaki gibi bir kayıkhane bulup sığınmıştır.
Merak ettim şu kayıkhaneyi.
Seni götürmemi ister misin?
İzninizle.
Koluna gireyim. Buralar biraz kaygan. Şuradan. Lale'yi burada bulacağını düşündün değil mi?
Evet. Çok tuhaf ama öyle hayal etmiştim. O hayal uğruna görmek istedim burayı.
Milano'dan her dönüşünde girer otururdu bu deliğe. Ben dışarıdayım.
Efendim amca.
Neler oluyor Çınar? Oturup konuşalım mı?
Lale ortada yok. Annemin ani ziyaretinin ardından çıkıp gitmiş. Belli ki çok üzülmüş, çok kırılmış.
Kırılmakta pek haklı. Peki nerede şimdi?
Bilmiyorum. Onu arıyorum. Taşkıran yalısına geldim şimdi. Buraya da gelmemiş. Burada da yok Lale.
Taşkıran yalısında da yoksa durum ciddi. Buluşalım. Her zaman gittiğimiz çayhaneye gel.
Peki. Alo amca. Lale'yi almaya gidiyorum. Seni haberdar ederim. Sağ ol.
Benimle gel istersen.
Yok ben seni takip ederim.
Ben bayağı hızlıyımdır ama yetişemezsin.
Merak etme ben de hızlıyımdır.
Peki o zaman Üsküdar'a gidiyoruz. Beni takip et.
Tamam.
Ben Lale'ye benzemem. Bakalım yakalayabilecek misin beni?
Kalp çıkmış. Bak. Seviyor, seviliyorsun. Apaçık ortada.
Dadıcığım, sen hiç fal bakmazdın. Nereden çıktı?
Aa, ben saray artığı yalı çıkmasıyım. Biraz olsun anlarım elbet.
Biliyorsun, ben fala inanmam. Bak, hep güzel şeyler söyledin. Diz çöken aşık falan filan.
Kör Allah'a nasıl bakarsa Allah da köre öyle bakarmış. Ben fincanın dibine iyi niyetle bakanlardanım. Onun için bir an önce gidip yıkayalım. Kötü talih silinsin, şans, kısmet su gibi aksın. Bak hanen zaten ferah. Gördün mü?
Bir ara göremedim seni.
Yolda önemli bir işim vardı.
Misafirimiz var.
Bunlar sana. Bunlar da size.
Teşekkür ederim. Çok incesiniz Çınar.
Rica ederim. Bir daha bırakıp gitme beni. Ben sensiz böyleyim.
Çok kırıldım sana. Bana nasıl değer biçersin?
Ben sana değer biçmedim. Bunu mutluluğun için yaptım. Senin için, anıların için. O anılar ileride çocuklarımıza kalsın diye.
Hayır. Ne olursa olsun bana bedel biçilmesine izin vermeyecektin.
Olan biteni yanlış anlıyorsun. Ben böyle düşünmedim. Sen benim karımsın. Senin ailen benim de ailem. Ben bunu ailenin, ailemizin mutluluğu için, onları zor durumdan kurtarmak için yaptım. Lalem, sen benim için paha biçilmezsin. Ne olur bırakıp gitme beni.
Yapamam Çınar. Hayır. Yapamam. Artık ne senin ne ailenin yüzüne bakamam ben.
Lalem, dün gece sensiz kaldım. Bir ölüydüm resmen. Sensiz bir gün bir gece daha geçiremem. Ölürüm. Ölürüm.
Yapamam. Yapamam.